Abi sen şu parayı al.
Abi eyvallah. yirmi değil mi?
yirmi.
Tamam eyvallah. Çok sağ ol.
Zam yaparız ya birkaç bölüm sonra.
Ya bir beşten sonra bir daha konuşuruz.
Biraz yürüsün.
beşinci bölümden sonra.
Aynen. Nasıl gidiyor, ne yapıyor?
İyi vallahi bu sefer koşmadım. Geçen haftaki çok beğenildi diye aman üstüne çıkamam diye zorlamayayım dedim.
Yürü. Aman aman. Mantıklı. Yürüyerek mi geldi?
Ha yürüyerek geldim. Arada sırada koşacağım gene.
Bu aparat yok mu? O aparat ne abi, şey mi?
O aparat yok. yirmi liraları zaten onun içinde tutuyordum ben.
Kolunu keserler diye mi? Vaz mı geçtin?
Ya işte bir yere takılır. Ne bileyim yirmi lirayı görürler çat diye almaya çalışırlar falan. O yüzden gerek yok diye düşünüyorum.
La Liga anlatmaya da başlamışsın.
He. Geçen sene başladık ya zaten.
La Liga, ha tabii sen gidip geliyordun ama daha yoğunlaştı herhalde.
Aynen aynen. Aynen aynen. Artık Allah.
Ne oluyor lan? Bu abi Levent Yanyol'un aksiyonu bitmiyor ya.
Ama bugün Levent Yanyol'un değerini görüyoruz.
Tabii. Levent akıyor. Burası yine bu kilitlendi. Çoğu zaman böyle ya. Bir tek böyle bazı saatlerde hani her, her yer açıksa açık oluyor ama yine buraya girersen açık gitmiş oluyorsun. Burası garanti.
Tertemiz yan yol. Gel bir gel bir dönelim Levent Yan Yol derim.
Tabii abi şuna bak ya. Löven Yanyol ya.
Levent Yan Yol.
Löven Yanyol abi. Evet şimdi maskelerimizi de tam taktık. Ozan Can da taktı. Ozan Can'a da bakabiliriz. Ozan Can da maskesini takıyor.
Geçen hafta gereksiz bir eleştiri aldı. Gereksiz değil tabii de yani aslında <laughs> şöyle demek lazım.
<laughs>
Mikrofona çarpıyor diye teknik aksaklıklar olmasın diye mikrofon takmadıydık ama bu sefer ona göre ayarladık.
Doğru. Doğru doğru. Ozan Can normal hayatta takıyor zaten. Giderken koş yürürken de takıyor. O zaman başlayalım, ne yapalım?
Başlayalım. Şeyle başlayalım mı? Uğur Bey, bu hafta sonu neler yaptınız?
<laughs> Aynen. Yemekteyiz.
Kamera arkasına geçince böyle bir sese geçesim geliyor benim.
Terkos Hasan. Terkos Hasan tişörtüyle gelseymiş.
Sende yok değil mi? Erman'dan alman lazım onu.
Erman Yaşar'ın var değil mi?
Aynen Erman'ın var.
Erman'a da sevgiler burada.
Başlayayım mı?
Başla abi.
Efe demiş ki kanatlarından bir türlü verim alamayan Beşiktaş. Sol kanat bekte Rıdvan, sağ kanat bekte Dorukhan, sol stoper Moreno, sağ stoper Vida, pasör olarak da Wellington'la beş üç iki gibi bir sistemle daha başarılı olmaz mı?
Güzel bir fikir bence. Rıdvan zaten bence bu rotasyonda oynaması gereken oyuncu. Çünkü şu an mevcutta ters kanatta Necip oynadığı için Rıdvan çok daha mantıklı bir alternatif. Çünkü kanatlaşa, kanat neredeyse bir sol kanat tekniğine sahip bir oyuncu. Ee, o sebeple ben daha doğru olarak görüyorum. Dörtlüde bile Rıdvan'ın oynaması daha makul. Şöyle katılmayabilirim. Şey yani Dorukhan kanat bekine katılırım çünkü orta sahalaşabilen de bir oyuncu. Orta sahayı da çok diyebilir oradan. Sağ tarafı da savunabilir. Bence onun için ideal rol o. Ee, ama şunu ekleyeyim. Abdullah Avcı çok ısrarla onu sağ bek oynatmak istemesine rağmen kesinlikle istemiyormuş abi. Bunun da dışında Şenol Güneş'ten ben birebir duydum. Yani sağ beke geçince biraz mırın kırın etme durumları oluyormuş. Yani oyuncunun tercih ettiği bir mevki var, onu söyleyelim. Ya teorik bazda söylüyorum ama bence ikna edilmesi lazım öbür tarafa.
Yalnız şey, bence stoperlerde Wellington'u kullanmaktansa e, ben e, sağ stoper Necip kullanırım. Sağ stoper Necip yaparsan hem e, o tarafın arkasını da toplamış olursun. Dorukhan'ın kanat bekindeki savunma e, yükünü de biraz çekmiş olursun. Hem de bence Necip böyle daha ara bir mevkide daha faydalı olabilir. E, biraz daha atletizm getirebilir. Wellington çünkü çok ağır bir isim. Hani hem Wellington hem Vidal'ı bir e, üçlü savunmadansa üç e, savunma oyuncusundan birini bek, e, birini Vida, birini de Montero tercih ederim. Ben Wellington'u hiçbir şekilde oynatmam şu haliyle.
Devam ediyorum. Yakupan Gökgöz demiş ki Uğur abi, Süper Lig'in sosyal medya hesabı ve lig topunun olmaması ve maçlarda Euro iki bin yirmi topunun kullanılması hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konu hakkında bir bilgim var. Ee, daha önce paylaşmıştım bir kere. Tekrarlayayım onu. Ee, Süper Lig'in e, resmi Twitter hesap hakkı yayıncı kuruluşa devredilmiş. Yani T F F ihale yaparken bunu bu şekilde vermiş. O sebeple T F F'nin herhangi bir şu anda öyle bir yetkisi yok. E, doğal olarak yayıncı kuruluş da kendi hesabını mı tutsun, onu mu tutsun? Hani ikisiyle birlikte uğraşmak istemiyor. E, burada hatanın ben federasyonda olduğunu düşünüyorum. Yani federasyon önce kendi markasına sahip çıkacak. Ondan sonra e, biz e, hani onun üzerine konuşabileceğiz. Yani federasyonun e, Süper Lig marka değeri, marka değeri hani bu kadar sık kullanılan bir şeyin bu kadar karşılığının olmaması da e, şaşırtıcı biraz. Aslında çok şaşırtıcı değil ama e, uyumlu değil diyelim. O yüzden bunun bir çözülmesi lazım. Bu arada akıyor ya Levent Yan Yol gerçekten. Bir de şuraya bakalım.
Ve yan olmayan yol akmıyor.
Aynen, biz boşuna burada yapmıyoruz yani.
Aztek yüz elli demiş ki Fatih Hoca ile diziliş Ertuğrul yapsanız hangi maçtaki dizilişi sorardınız? Böyle bir programın olma ihtimali var mı?
Ya eğer e, sezon sonunda e, hani zorlayacağım yani çok istiyorum. Ben yani çok istediğim birçok hoca var. Ama Fatih Hoca da tabii ki bunlardan bir tanesi. Neyi sorardım? İki program yapma hakkım olsa ilkinde UEFA Kupası finali tabii ki. E, Arsenal maçı ve Çek Cumhuriyeti maçı abi. iki sıfırdan üç ikilik maç. E, onları sorardım. Bir de derbi özel yapsam bir üç bir geçen sene aldığı maçı sorardım. Yani yirmi yıl sonra e, işte seriyi bitiren galibiyet. Bir de altı sıfırlık yenilgi. Çünkü o da acayip taktiksel maç. Çünkü çok risk aldı hoca orada. O risklerin oyun olarak karşılığını aldı mı almadı mı merak ediyorum. Çünkü skor olarak başka bir yere gitti ama o sanıldığı kadar kötü bir maç değil bence altı sıfır.
Fatih Kenanoğlu demiş ki Biglia Karagümrük yılın transferi değil mi sizce?
Abi şöyle enteresan bir şey söyleyeyim. Bir kere beklediğimden çok daha iyi gözüküyor. Ve e, maaşını da öğrendim. yedi yüz bin euroymuş. Mesela yedi yüz bin euroya o bölgede yedek bakan takımlar var. Mesela Beşiktaş Josef'i aldı, onu ayırıyorum. Mesela Galatasaray Taylan'a alternatif arıyor. Mesela Taylan'a alternatif Biglia olabilirdi gibime geliyor. Mesela Galatasaray için gerçekten iyi bir rotasyon oyuncusu olurdu. Öyle maaş bütçesine sarsacak bir oyuncu değil kesinlikle.
Ben makul buluyorum. Karagümrük'ü de tebrik ederim. Yani Karagümrük iyi iş yapmış. Kaldı ki gelir gelmez de hiçbir şey olmamış gibi. Yani sanki ligde yıllardır oynuyor gibi etki yapması da mühim. Zaten çok üst düzey tecrübeli oyuncular fizik olarak çok düşmediyse öyle uyum uyum hikaye oluyor biraz. Yani hemen e, katkı verebiliyorlar.
Muhammed Emir Bülbül demiş ki Tyler Herro mu yoksa Michael Porter Junior mı evlat olmaya daha yakın?
Abi ben draft sırası olarak çok aşağıdan seçilen oyuncular çok hoşuma gidiyor. Mesela Michael Porter Junior hep e, kafada gözüküyordu. En yetenekli iki üç oyuncudan biri olarak gösteriliyor draftında. Sakatlık sorunu çok ciddi diye aşağılardan gitti. on dörtten ya da on üçten seçmiş olmaları lazım. Bu tarz şeyler benim hoşuma gidiyor. Yani düşük sıradan çok iyi oyuncu alıp onu sabretmek falan. Proje olarak Michael Porter Junior'a daha yakınım. Onu da çok seviyorum ama Tyler Herro da uçuyor abi yani. Saçmalık oynadığı basketbol. Birini seçecek olsam Herro'yu seçerim şu an. Tyler Herro çok acayip bir noktada.
Vettel beş sormuş. Vettel'i Ferrari mi harcadı yoksa kendi kendine mi harcandı?
Yani Nick'i yaptığına göre evet Vettel'ci anladığım kadarıyla ama bence şampiyon olacak araçları olmasına rağmen olabilecek daha diyeyim, olacak demeyeyim de olabilecek araçları olmasına rağmen bence başarılı olamadı. Ama ters ters mi gidiyor? Yok, çift yönlü burası. Enteresan ha. Kafa harbi ters ha.
Bence de evet.
Ne yapıyor lan bu?
Levent ters yol.
Levent Yan yolda skandal. Plakayı çek abi. Ya sanki ben biraz pilotajdan kaynaklı kaçan şampiyonluklar olduğunu düşünüyorum. Bir iki tane, bir iki sene hakikaten hani bazı açılardan tabii ki Mercedes hep iyiydi aerodinamik açıdan ama mesela çok daha hızlı olduğu yıllar oldu Ferrari'nin ve değerlendiremedi pilotaj hatalarından. O yüzden ben Vettel'i pek sevmem, açık söyleyeyim yani.
Can sormuş. Yeniden futbola dönüyoruz. Olası Seri transferinde Galatasaray'ın oyunu değişir mi yoksa sizce Fatih Terim Seri'yi şu anki şablona mı oturtmaya çalışır?
Ya ben şu anki şablona serinin oturacağını düşünmüyorum. Neden? Çünkü şu anda bir tane sekiz numaranız var. Oyun kurucu, oyun kurucu ağırlıklı. Pasör bir sekiz numaranız var Belhanda. E, delici bir sekiz numaranız var Emre Kılınç. Şimdi bu oyuncuları taşıyan fiziksel gücü yüksek, fiziksel kapasitesi yüksek, boy olarak yüksek bir defansif orta sahanız var, hareketli. Şimdi bu hareketli sekiz, e, hareketli altı numara yerine, pardon sekiz dedim Taylan'a. Hareket, bu hareketli altı numara yerine pasör bir altı numara koyacaksın. O zaman bu orta sahayı fiziksel olarak kim taşıyacak? Kanatlar zaten yarı veteran oyuncu tadında. Hani hem Arda öyle hem Feghouli öyle. Belki top tekniği olarak çok şey getiriyorlar. Gerçekten çift on numara oynuyormuşsun gibi oluyor bazen içeri girdiklerinde. Ama sonuçta fiziksel olarak bunlar yük alan değil, yük veren oyuncular. Orta sahayı da birini taşıması lazım. Yani Taylan'ın yerine Seri'yi koyarsan birebir olması imkansız. Yani hoca Regista istiyorum diyor ama Regista'lı oynaması için iki sekizden birinin acayip fiziksel kuvvetli olması lazım. E o zaman işin içine Etebo giriyor. Etebo giriyorsa kim çıkacak? Belhanda mı çıkacak? Emre Kılınç mı çıkacak? İkisi de birbirinden sıkıntılı durumlar. Etebo'yu çıkarırsan orta sahada merkezde pasör kalmayacak. Emre Kılınç kanada atsan mesela bu sefer Belhanda Etebo, Belhanda'nın üstüne baskı artacak. Çünkü Etebo iyi bir pasör değil. Onu değil Belhanda'ya konsantre olacaklar. Şimdi Emre Kılınç'ın varlığı Belhanda'yı çok rahatlatıyor. Emre'nin gününde olduğu maçlarda herkes ona konsantre olmak zorunda. Çünkü topla dribling yapan adam. Biraz karmaşık geldi bana. Daha kolay önlem alınır bir takım haline gelir Galatasaray. Ki seriyi de çok sevdiğimi biliyorsun. Gelirse başka bir alternatif belki hoca çıkarır ya. Ama bugünkü şablona oturduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bence Taylan gibi fiziksel bir altı numarayı ben tercih ederim. Ama seri gelirse de ona göre bir takım çıkarabilir hoca. Çünkü mesela bugünkü şablon diyorsun. Bugünkü şablonu da ben çıkarmadım sonuçta. Sen de çıkarmadın. Fatih Hoca çıkardı. Hani burada o bugünkü şablona kredi tanıyorsak hocaya tanımamız lazım. O yüzden hoca regista istiyorum diyorsa bir soru işareti koyuyorum ama bugünkü tab- şablona soruyorsan kesinlikle uymuyor bence.
Peki Talha sormuş. Inglourious Basterds'taki baştaki süt sahnesi mi daha iyi, güzel, etkileyici yoksa bar sahnesi mi?
Senin fikrin ne?
Abi bence şey, e, restorandaki tatlı yeme sahnesi.
Öyle mi diyorsun ya?
Net.
Süt, bence de süt sahnesi de acayip abi. Yani herifin nasıl rafine bir psikopat olduğunu çok net anlatıyor.
O da öyle.
Gerçi e, bar sahnesi de öyle hakikaten.
Abi baştaki şey bar sahnesi de öyle ama ikisinde de şey yok. Ee, nasıl diyeyim? O strudel yerkenki gerginliği tam olarak almıyorum ben. Strudel yerken böyle iki elimle kenarları sıkıyordum yani koltuğu sıkıyordum.
Burada yani bir tane kazanan var. Christopher Waltz gerçekten inanılmaz bir oyuncu.
Net. Net.
Zaten ödüllerini de almıştı o dönem. Bence Tarantino'nun da böyle tam hak ettiği yere koyulmayan filmlerinden biri. Ben da yani şu anki e, genel sıralamadan daha iyi bir yerde görüyorum Inglourious Basterds'ı.
Bence de. Aynen. Benim en sevdiğim filmi olabilir ya. Tam emin değilim ama ya benim en çok tekrar izlemeyi sevdiğim filmi. Öyle diyeyim. Tekrar izlemeyi en sevdiğim Tarantino filmi.
Ha anladım. Anladım.
Jun Misugi demiş ki Kaptan Tsubasa serisinin en yeteneklisi ve en balon ismi sizce kimdir?
Güzel. En yeteneklisi Jun Misugi hakikaten.
Yani.
Doğru nick, doğru tercih. Gurme bir tercih. Herkes bunu yapmaz. Ya Hyuga'cılar var, Tsubasa'cılar var. Ben de çok sev ben Tsubasa'yı çok severim. Ama Jun Misugi animenin hakikaten en yetenekli karakteri. Hatta Tsubasa'nın e, bu eski oyunlarından bir tanesinde Tsubasa'nın neredeyse iki katı gücünde gösterilen bir oyuncu. Animede de öyle zaten. Yani biraz daha sağlıklı olsa hepsinden çok daha ötede olduğu görülüyor. Oyun zekası da daha yüksek. Balon, balon karakter çok güzel soru. Balon olarak Wakashimazu diyeceğim ya. Biraz şey olabilir ama kaleci tekniğini zayıf buluyorum abi. Wakabayashi varken Hani biraz daha dandun, arada böyle gösterişli kurtarışlar yapıyor. Yani zor pozisyonları çıkarıyor ama bence Wakabayashi seviyesi kaleci değil. Ben biraz abartıldığını düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. Benim de kişisel favorim ama Hikaru Matsuyama. Yani yetenek seviyesinin çok üstünde bir performans var defansif orta saha olarak. Onun stop, e, stopere devşirildiği bölümler de var. Stoper oynadığı, milli takımda stoper oynuyor. Ama ben çok iyi bir defansif orta saha olduğunu düşünüyorum.
Ben bir not olarak Tachibana kardeşleri söyleyeceğim. Alt tarafı aynı topa vuruyorlar diye bu kadar abartmanın alemi yok.
<laughs> Çok iyi tespit. Şey değil mi? Mevkisi de belli değil. Ne bunlar?
Aynen abi, ne bunlar?
Kanat mısın?
Zıplıyorlar aynı anda topa vuruyorlar. Ne abi bu çocuklar?
Değil mi? Çift orta saha oynatsan orta sahada istediğini alamazsın.
Aynen.
Kanat oynatsan uzak kalacaklar.
Aynen öyle. Ha, aynen öyle.
Mantıklı. Güzel tespit.
Yani çift forvet oynayacaklar diye bütün takımı yakmanın da alemi yok.
Güzel güzel. Aynen.
Ee, son olarak alkolik yorumlar demiş ki, alkolik yorumlar Uğur Karakullukçu mu?
Abi değilim tabii ki. Ee, o kadar işsiz değilim. Keşke olsam. Ama öyle bir becerim de yok. İşte Photoshop'tur, Photoshop'tur. Telefon numarası var. Sıkışırsam ifşa ederim. Moda zaten şu an. Vallahi ifşa ederim. A- ayağını denk al.
Ya da belki alkolik yorumlar Uğur Karakullukçu ve kendi telefonunu asla vermeyeceği için bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
Tabii olabilir. Bu da, bu da bir seçenek.
Yani.
Tabii.
O zaman bitti sorular.
Çok teşekkür ederim Ozan. Ee, güzel muhabbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Zaten programı tamamlayalım. Çay kahve de içeriz. Süper olur. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Aynı zamanda bu videoyla birlikte aynı anda Lassa kanalında haftanın sağlamları videosu devreye girecek. O videoda hem derbiyi geniş geniş konuşacağız. Ee, haftanın sağlamları üzerinden. Hem de orada size sürpriz hediyelerimiz olacak. Ee, gidip abone olmayı mutlaka unutmayın. Ee, karlı çıkacağınızı düşünüyorum. Lassa abone olma tuşunu da bırakıyorum videonun sonuna. Abone olursanız hem Levent Yan Yol için hem de haftanın sağlamları için çok güzel olur. Ee, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.